Herkese hayırlı günler. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız canlarım benim, iyi misiniz? Beni sorarsanız şükürler olsun Rabbime iyiyim. Yine şöyle mutfağa girdim. Mutfaktayım arkadaşlar. Bugün mutfakta ee, ne yemek yapıyorum? Bugün ee, eşimin iş arkadaşlarına tavuk sote yapacağım arkadaşlar. Şöyle gittim, bir adet tavuk aldım geldim. Bir soğuk arkadaşlar Çorlu, bir soğuk, size anlatamam bugün. Ee, buz gibi, ne yağmur var ne yaş var ama sadece bir soğuk var. Başka hiçbir şey yok. Şöyle bir adet tavuk aldım arkadaşlar. Ben bugün tavuk sote ve bulgur pilavı yapacağım. Ee, dün e, yapmış olduğum fasulye pilavdan hiçbir tane kalmamış. Hep yemişler maşallah arkadaşlar. Maşallah iyi yemek yiyorlar. Demek ki acıkıyorlar bizimkiler. sekizde işbaşı yapıp beşe kadar ne yapsınlar insancıklar, acıkıyorlar. Şöyle ben de dedim ki bugün onlara tavuk sote ve bir bulgur pilavı, yanında da bugün aslında onlara bir cacık yapasım var. Ama soğuk arkadaşlar. Ee, soğukta pek cacık da içilir mi bilmiyorum. Eğer içerlerse kompostom var dolapta. Şeftali kompostosu, onu gönderirim. Telefonda sorarım. Yeşillik de koyunca yiyorlar onlar. Sizler ne yapıyorsunuz değerli takipçilerim? Şu anda kahvaltı saati. Ee, ben kahvaltımı eşimle birlikte yaptım. İşe giderken saat sekizde. yedi buçukta kahvaltı hazırladım. Ecrin'i okula koydum geldim. Birlikte gelince kahvaltı yaptık. Ondan sonracığım arkadaşlar evlerimi topladım. Çamaşırlarımı katladım, yerleştirdim yerlerine. Bir evin işi mi biter? Akşam misafirlerim vardı. Ee, valla derledim, topladım ama süpürge açmadım daha. Dedim ki yemeğimi yapayım da öyle süpürge açayım. Şimdi yemeğimi yapmazsam aklım yemekte kalıyor arkadaşlar. E, saat on iki dedi mi de telefon açıyorlar yemek hazır mı diye. Mecbur e, yemeğim hazır olsun, ocağımın üstüne koyayım. Öyle. Şöyle sonra baş sağlığına gideceğim arkadaşlar. İşimi bitireyim. Eşim okuldan gelsin. Baş sağlığına gideceğim, geleceğim. Böyle işte.
Vallahi her gün ne yapsam diye düşünüyorum sevgili takipçilerim. Sizler de benim gibi misiniz? E, her gün e, ne yapsam derdi oluyor. Akşam da bize makarna yaptım. Rümeysa anne makarna yapalım dedi. Makarna yaptık, yedik. O da misafirlerimize de kısmet oldu. Onlar da yedi. Bisküvili pas- pastamız vardı. Ondan koyduk. Çay içtik. Dün kahve içmediler. Songül abla da kahve içtiğimiz için evet, burada içmediler. Şöyle çiğme. Kemik kırıntıları geliyor ya arkadaşlar, e, ağızlarında e, dişlerine değmesin. Çünkü dişlerine değerse acıtır. Şöyle. Dün pirinç pilavı yaptım. Bugün dedim bulgur yapalım. Yarın da melemen istediler. Melemen yapacağım. Bol e, domates, biberli. Yarınki menü belli. Yarın da misafirliğe gideceğim. Çünkü yarın yine melemen yapacağım. Sonra geçmiş olsuna gideceğim. Bizim e, akrabamızın e, kızı ameliyat olmuş. Apandisit ameliyatı. Ona geçmiş olsuna gidecek. Songül abla, Fadime yenge, ben, Rümeysa. Vallahi akşama da e, kına var. Olcay ablanın kızının. Benim yıllardır komşum e, olan Olcay ablanın kızının kınası var ama dışarısı da soğuk. Kına da kapısının önünde olacak. Bilmem nasıl olur. Yarın da yağmur veriyor. Çocuğun şansına yağmur yaş. İşte belli olmuyor arkadaşlar. Düğün gününü alıyor insanlar, kına gününü alıyor ama işte Rabbim. Geçenlerde hava güzeldi. Geçen kınaya gittiğimizde o düğün salonundaydı ama bu e, kapısının önünde ama soğuk vallahi. Yani mont giyilmesi gerekiyor. İnsan üşüyor ister istemez. Bir de Rümeysa'nın arkadaşı Poyraz'da ne yapar bilmem Rümeysa. Gidebilir mi? Siz hiç bütün tavuktan sote yaptınız mı arkadaşlar? Çok güzel oluyor. Lezzet açısından da çok e, lezzetli yemek oluyor. Böyle kemikli. Annem eskiden köy tavuğuyla çok yapardı. Biz e, köy tavuğuyla çok e, yerdik arkadaşlar. Onun lezzeti de daha bir lezzetli olurdu. Canım anam. Şöyle çiğme.
Çalışanların emeğinin karşılığını vermek gerekiyor arkadaşlar. Öyle ya. Çalışan e, emeğinin karşılığını alırsa çalışır. Bir de çok çalışıyorlar. Eşim öyle diyor. Avrat çok çalışıyor diyor. İşimiz çabuk bitsin. Ne kadar çabuk biterse bizim için o kadar karlı diyor. Ne diyeyim ki, yazık. Ona da yazık, ona da yazık. Başka hiçbir şey diyecek bir şey yok. Vallahi. <clears throat> Ev işi de hiç bitmiyor. Ev işinin de e, hiç işisi yok arkadaşlar. Ne sonu var, ne başı var. İşi yapıyorsun gene aynı. İşi yapıyorsun gene aynı. Ne diyeyim? Tencereyle gönderiyorum arkadaşlar. Tabak koyuyorum yanlarına. Kaşık koyuyorum. Bıçak koyuyorum. İçeceği de kendileri alıyor. İçecek de koymuyorum evden. O gün kola vardı. Kola koydum pidenin yanına ama içeceği de kendileri alıyor. Zaten bizim saat bir buçukta arabamızın muayenesi var. Randevusu bir buçukta. E, eşim yiyebilir mi bilmiyorum yemeği de. İnşallah yer. Erken salarsam yer belki. Şöyle. Şuna koyayım arkadaşlar da çöpümü. Balkonda çöpüm yok. Poşet geçirilecek çöpüme. Şöyle yıkayalım.
Bir de soğan alayım arkadaşlar da. Şöyle. Şöyle koyalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle. Önce şu tavuğumuz güzelce bir kavrulsun arkadaşlar. Tavuğun <clears throat> kavrulsun, suyunu çeksin. Sonra soğanını ekleyelim. Şöyle soğan doğrayalım. Şöyle domatesimizin de kabuğunu soyalım arkadaşlar. Yemeğin içinde çünkü kabuk çıkarsa iyi olmuyor.
Sütçü geldi arkadaşlar. Aslında süt almam gerekiyor ama şöyle iki adet de biber doğradım. Bir adet de domates doğrayacağım. Yine böyle bol acılı bir yemek olacak arkadaşlar. Ee, malum erkekler acıyı seviyor. Ee, çalışırken de acı e, yemek yemeleri onlar için daha iyi. En azından hava soğuk ya, üşümezler. Şöyle. Şuradan da pilavımı yapayım. Şöyle. Bayram temizliği yapılacak arkadaşlar. Bayram geliyor. Şöyle. Arpa şehriye ilave ettim arkadaşlar. Evet. Sütçü gitmiş maalesef. Sütçüye baktım ama gitmiş. Şöyle. Cime. Şöyle. Tavuğumu şöyle suyunu çekerken, kavrulurken.
Bir tane poşet açayım. Şimdi bunu da bulgur yıkayacağım arkadaşlar. Şu bıçağım da o kadar şey ki hiç kıyamıyorum bıçağıma da. Eşimin hediyesi, hem de çok keskin, hem bir ahçı bıçağı. Benim için çok değerli o bıçak. Burada da tavuk yıkadım, kokmasın tavuk. Daha ev temizleyeceğim, ev silip süpüreceğim. Daha beyazları makineye atacağım. E, havlular var, bornozlar var. Onlar yıkanacak. Ben saat ikide misafire gideceğim. Böyle işte. Şöyle satın alma bulgur yapıyorum arkadaşlar. Ev bulgurundan e, katmıyorum ben. Çünkü e, iş yemeği olduğu için parasıyla yaptığım için e, dışarıdan alarak yapıyorum. Evdeki bulgur annemin kaynatma bulguru. Onu hiç kıyamam. E, o e, bize özel. Çünkü onun e, emeği, zahmeti zor. O bulguru yıkayıp, e, kaynatıp tek tek ayıklamak, çektirmek. O yüzden parasıyla yaptığım yemeği parasıyla alarak yapıyorum dışarıdan. Şöyle bulgurumu şöyle yıkayayım. Bir şey yok. Şehriyem şöyle kavruldu. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Şöyle birazcık margarin ekledim. Salça ekleyeceğim arkadaşlar. E, bizim Mücahit salçasız olunca çok da sevmiyor bulgur pilavını. E, salçalı istiyorum. Şöyle birazcık kaşığını şöyle burnunda. Şimdi yemeğimi de katacağım içine. Şöyle margarin, salça şöyle güzelce kavrulsun. Dışarıya yemek yapmak biraz e, şey arkadaşlar, hani beğenip beğenilmeme konusunda. O yüzden e, iyi olmasını istediğim için bulgur pilavına da acı biber attım. Şöyle iki kaşık da tuzunu atayım. Mis gibi şöyle kokulu bir bulgur pilavı arkadaşlar. Bu yemeği böyle lokantada bile yeseler bu kadar hijyen ve temiz bence olmaz. Şöyle bunu da e, margarinini ilave ettim. Soğanını, biberini. Şöyle. YouTube sahibi, kanal sahibi olmak kolay mı arkadaşlar? Zor. O yüzden YouTube sayesinde işte yemekçi olduğumda insanlar da biliyor ya artık. E, çevre de biliyor. O yüzden e, lezzetli olması gerekiyor. Çünkü e, o zaman YouTube kanalıma yazarlar. Şöyle soğanı, domatesi, biberi şöyle biraz daha kavrulması gerekiyor. Yemeğin lezzetli olması açısından. Bunun yanına güzel bir cacık gider arkadaşlar. Bana göre, size göre cacık gider değil mi? Dışarıyı da görüyorsunuz. Ee, dışarısı da böyle kapkaranlık. İnsanın böyle içine bir e, sıkıntı çökü, çöküyor arkadaşlar. Böyle havalarda. Şöyle. İçindeki margarin yağı eriyene kadar pilavımı şöyle kavuracağım arkadaşlar.
İlden önce yemeğimde bir tat oranında sıkıntı, sorun olsun hemen eşim söyler arkadaşlar. İşte şu yemeğin şu e, eksiği var, şu yemek bir on dakika daha kaynaması gerekiyor. Şu yemekte e, şu baharat yok. Hemen söyler. Yani başkasının söylemesine gerek yok. Benim en büyük düşmanım eşim diyelim buradan. Çünkü eski aşçı olduğu için e, lezzet, damak lezzeti de iyi. O yüzden her şeyi bilir. Ama bir şey söylediğimde hemen tavır yaparım arkadaşlar. Hemen tavır yaparım. Hemen böyle konuşma mesafesi koyarım. Konuşmam hemen anlar. Sonra alttan almaya çalışır. Kadınlar her zaman nazlı oluyor zaten. Kadınlar her zaman trip yapıyor. Şöyle bakın nasıl güzel kavruldu. Yağsı içinde eridi. Ben yemek yapmayı seviyorum ya. Mutfakta olmak aynı terapi gibi geliyor arkadaşlar. Dün e, Instagram'ımda hikayemde paylaştım. Mutfakta olmak, mutfağımda olmak e, terapi gibi diye. Gerçekten bu mutfakta e, kendimi böyle çok e, rahat, iyi, mutlu hissediyorum. Mesela çoğu arkadaşlar böyle e, gezmeye gittiğinde, tozmaya gittiğinde mesela mutlu hisseder ya. Ben de bu mutfakta yemek yapayım, hamur işi yapayım, tatlı yapayım veya temizlik yapayım. Kendimi o kadar mutlu hissediyorum ki bu mutfakta. E, sizler de öyle misiniz bilmiyorum. Ama e, benim için mutfak ayrıca ayrıcalık yani. Ben on beş yaşından beri mutfakta yemek yapıyorum. on beş yaşında evlendim ya arkadaşlar. Evlenmeden önce de yapıyordum annemin e, evinde. on beş yaşından beri mutfakta yemek yapıyorum. Şimdi kırk bir yaşındayım. Hesap edin. E, yıllardır sanki mutfakta böyle zaman geçmiş gibi. Bir de yaptığım işi seviyorum. Şöyle kekik atacağım arkadaşlar tavuğuma. Tavuğun kokusunu e, bastırsın. Karabiber atmayacağım. Çünkü e, Mücahit'in midesi yanıyor. Mide ilacı kullanıyor o. O yüzden atmayacağım. Şöyle cime. Bir de döktüm. Yemek yaparken de ocağımın batmasını hiç sevmem. Bazı takipçilerim yazıyor çok e, temiz çalışıyorsunuz diye. Yani hiçbir şey sizin gözünüzden kaçmıyor arkadaşlar. Yani gerçekten ne yaparsak yapalım her şeyi böyle ince detayına kadar görüyorsunuz. Biliyorsunuz.
Vallahi helal olsun sizlere. Güzel izleme yapıyorsunuz. Dün bir tane takipçim yazmış, şalvar giyme seni çok kilolu gösteriyor diye. Arkadaşlar zaten kiloluyum yani. Kilosuz bir bayan değilim ki zayıf göstersin beni. Ee, <laughs> bir tanesi yazmış, e, şalvar sizi derli toplu gösteriyor diye, yakışmış diye. Ee, bazısı öyle yazıyor, bazısı böyle yazıyor. Arkadaşlar kilom e, zaten var. Kilomla problemim yok. E, kilo aldığımda tabii ki vermesini de biliyorum ama şimdi e, ne spora gidiyorum ne yürüyüşe gidiyorum. O yüzden yani siz bana kilolu da yazsanız, şişman da yazsanız, e, yaşlanmış da yazsanız ben buradayım zaten. E, sizin yazdıklarınız beni gerçekten incitmiyor, kırmıyor. Çünkü e, gerçek olmayan yorumlar. Çünkü siz e, sadece videolarıma yorum yapabiliyorsunuz. Çünkü sizler beni tam olarak tanımıyorsunuz. Bilmiyorsunuz. O yüzden hepinize saygı duyuyorum. Yani hiç kimsenin de kalbini kırmak istemiyorum buradan. Size bir de yemeğimi yakından göstereyim. Sonra demeyin e, Fatma Hanım yemeğinizi de görelim diye. Hadi gelin gidelim yemeğimize. Birazcık bulanık mı göstermiş, buğulu mu göstermiş telefonum. Tam e, ne kadar da ayarlasam arkadaşlar evden illaki böyle oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar domates, biber, soğan, e, et, salça, tuz ve e, kırmızı toz biber ve kekikle güzelce etimiz kavruluyor. Pilavımız da nasıl kavruldu gördünüz mü arkadaşlar? Tane tane oldu. Bulguru da ne kadar e, kavurursanız size o kadar lezzetli bir pilav olur. Kokulu olur. Şöyle. Bu su buna yeter. Şöyle. Yarım ateşte güzelce kavrulsun. Şöyle.
Kemikli bir soğanlama arkadaşlar. Kemikli bir kavurma. Şöyle buna çok az bir su ekleyeceğim. Çok eklemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü domatesin ve et piştikçe kaynadıkça kendi suyunu saldı. Bu su bu yemeğime yeterli arkadaşlar. Şöyle bunun da altına yarıma alalım. Yemeklerimiz güzelce kaynasın, pişsin. Saat on iki olunca da damadım gelir, götürür. Mücahit götürüyor çünkü yemeği. Afiyetle de yesinler. Bugünlük de benden böyle olsun sevgili takipçilerim. Biraz da evleri falan süpürürken, temizlerken de belki çekerim.